Sorumuza bakıyoruz çocuklar. E, Meriç e, online eğitim verdiği bir web sitesi yayınlamış. Bu web sitesini aylık ortalama olarak yetmiş sekiz bin yüz kişi ziyaret ediyormuş. Ve aylık ziyaretçi dağılımını da bana bir daire grafiği ile belirtmiş. Soruyu siz yine ayrıntısıyla incelersiniz. Videomun başında verdim çünkü size sorunun aslını. Ben buraya sadece e, belli başlılarını çizdim. Mesela burada daire grafiğinin bütününü çizdim. Ancak sütun grafiğinin tamamı yok. Çünkü sorum İzmir'le ilgili. Sadece, sadece İzmir'in sütunlarından verileri yazdım buraya. Şimdi devam ediyoruz. Bunlardan yüzde dokuzu Bursa, yüzde on biri diğer iller, yüzde kırk biri İstanbul izleyicisi, yüzde on dördü Ankara. Ancak İzmir'in yüzdesini vermemiş. Ben bunu hemen hesaplıyorum. yüzde kırk bir, yüzde on dört, yüzde on bir, yüzde dokuz. Topluyorum. dokuz, on, on dört, on beş. Elde var bir, dört, beş, altı, bir de elde yedi. Bu ne demek oluyor çocuklar? yüzde yetmiş beşi diğer illere ait, geriye kalan kısmı, yani yüzde yüzden kaçı çıkarıyorum? yüzde yetmiş beşi çıkarıyorum ve yüzde yirmi beşinin İzmir'e ait olduğunu biliyorum. Yani aylık yetmiş sekiz bin yüz kişinin yüzde yirmi beşi İzmir'den e, katılmış. Daha doğrusu İzmir'den web sitesini izlemişler. Bu durumda yetmiş sekiz bin yüzün yüzde yirmi beşini bularak başlayabilirim soruya. Çünkü sonrasında benden istediği ne soruda? Meriç'in web sitesini bir ay içerisinde İzmir'den ziyaret eden kullanıcılardan öğrenim durumu üniversite olanların sayısının bilimsel gösterimi isti-, gösterimini istiyor. Öğrenim durumu üniversite olanlar. Bu kez de nereden faydalanacağım? Ee, sütun grafiğimden faydalanacağım. Şuradaki iki yüzlük bölümden faydalanacağım. Bu tarz sorularda çocuklar e, bana verilen grafiklerin başlıklarını okumam çok önemli. Bakın e, daire grafiğine bakıyorum, aylık ziyaretçi dağılımı diyor. Ben bir ayda e, kaç, kaç kişinin ziyaret ettiğini biliyorum siteyi. yetmiş sekiz bin yüz kişi. yüzde yirmi beşi İzmir'dense yetmiş sekiz bin yüzün yüzde yirmi beşini bulacağım. yetmiş sekiz bin yüzün yüzde yirmi beşini bulmam demek bunları çarpacağım yani. Çarparken de yüzde yirmi beş sadeleşebilen sayılar, yani yetmiş sekiz bin yüzün dörtte birini alacağım. Öyleyse ne yapıyorum? yetmiş sekiz bin yüz sayısını kaça bölüyorum çocuklar? dörde bölüyorum. yedinin içinde dört bir defa, dört kere bir dört, kalan üç, sekiz aşağıya iniyorum. otuz sekizin içinde dört kaç defa var çocuklar? Ee, dokuz, dokuz defa. dokuz kere dört otuz altı. Kalan iki. biri aşağıya iniyorum. yirmi bir, yirmi birin içinde dört beş defa. beş kere dört yirmi. Kalan bir. sıfır aşağıya iniyorum. onun içinde dört iki defa. dört kere iki sekiz. Kalan iki. Ve en son sıfırımda aşağıya indikten sonra yirminin içinde dördü arıyorum. beş keredir. beş kere dört yirmi ve şunu buluyorum. on dokuz bin beş yüz yirmi beş kişi İzmir'den ziyaret etmiş. Siteyi İzmir'den ziyaret edenlerin sayısını buldum. Ve şimdi sütun grafiğime geçiyorum. Şu sütun grafiğinde gösterilen kişilerin sayısı, gerçek sayısı on dokuz bin beş yüz yirmi beş. Ancak buraya bakıyorum, kullanıcı sayısı üç yüz, iki yüz, beş yüz diyor bana. Neden böyle diyor? Çünkü bana eğer sütun grafiğinin başlığını doğru okursanız, grafiklerin başlıkları çok önemlidir. Çok ayrıntılı okumak lazım çocuklar. Meriç'in web sitesini ziyaret eden her bin, bin kullanıcının eğitim durumunu gösteren grafik. Burası oran veriyor. Yani her bin kişide iki yüz kişi, yani İzmir'den katılanların her bin kişisinin iki yüz kişisi üniversite mezunuymuş. Bana gereken de zaten üniversite mezunlarının sayısı. Öyleyse şöyle yapıyorum. Üniversite mezunlarının oranını buluyorum ilk önce. iki yüz bölü bin. Yani İzmir'den katılanların binde iki yüzü üniversite mezunuymuş. Bu binde iki yüz sayısını ben sadeleştireyim. Sıfırlar şöyle gider. iki bölü on kalır elimde. Bunu daha da sadeleştirebilirim. Yani beşte biri. İzmir'den katılanların, bakın yazıyorum. İzmir'den katılanların, yani İzmir'den izleyenlerin beşte biri üniversite mezunu. E benden istenen bu zaten. İzmir'den kaç kişi üniversite mezunudur diyor. Siteyi izleyenlerin kaç kişisi üniversite mezunudur İzmir'den katılanların diyor. Ne yapacağım? Ben İzmir'den katılanların sayısını az önce buldum. on dokuz bin beş yüz yirmi beş. beşte birini bulmak için ne yapacağım? on dokuz bin beş yüz yirmi beşi kaça böleceğim çocuklar? beşe böleceğim. on dokuzun içinde beş, üç defa. üç kere beş, on beş. Kalan dört. beşi aşağıya iniyorum. kırk beşin içinde beş, dokuz defa. dokuz kere beş, kırk beş. ikiyi aşağıya iniyorum burada. Buradaki bölme işlemi önemli. yirmi beşi aşağı inerseniz soru gider. ikinin içerisinde beş, sıfır defa. Sonra tekrar beşi aşağı iniyorum. yirmi beşin içerisinde beş, beş defa. beş kere beş, yirmi beş ve burada sonlandı. Ha, ben ne olarak buldum? üç bin dokuz yüz beş kişi üniversite mezunu. Ama bununla da kalmamış soru. Benden neyi istemiş? İzmir'den katılan üniversite, e, üniversitelilerin sayısının, daha doğrusu üniversite mezunlarının sayısının bilimsel gösterimini istemiş. Aslında şıklarda direkt <laughs> gözümün önünde ama e, şöyle yapmalıyım.
üç bin dokuz yüz beşi bilimsel olarak gösterebilmem için yazıyorum buraya. üç bin dokuz yüz beş. üç bin dokuz yüz beş sayısının virgülü nerede çocuklar? Burada. Benim bu virgülü şu üç ile dokuz arasına getirmem gerekiyor. Çünkü bilimsel olarak göstereceğim sayıların, e, onun sayıları onun kuvveti şeklinde yazıp aynı zamanda bir ile on arasına sokmalıyım bu sayıyı. Bunun için virgül bir, iki, üç basamak sola gidecek. Virgül üç basamak sola giderse bu sayı küçülecek. Doğal olarak onun kuvvetinin de büyümesi gerekecek. üç basamak onun kuvvetini büyüttüğümde üç tam binde dokuz yüz beş çarpı on üstü üç olarak buluyorum cevabı.